Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir tasarım patiğim var karşınızda. Ee, patik tasarımı şöyle bir göstermek istiyorum. Şu desenleri kenarlarına işledim. Diğer kenarı da aynı şekilde uyguladım. Topuk kısmımız da bu şekilde çok şahane duruyor. Eğer topuklarınız e, düzgün durmuyorsa, şurasını çok fazla aşıyorsa, benim e, kanalımda çok güzel e, topuk e, yapılışları var. Bakabilirsiniz, yararlanabilirsiniz. Bu şekilde kenarlarımız, önünü e, zikzak yolunu ördüm. Şimdi, şimdilik bu örneğin nasıl olduğunu söylemek istiyorum. Gri renkleri tercih ettim. E, yeşil ve beyaz. Üç renkten oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde her şişimde on dört ilmek var. Başlangıç kısmına geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz ilmek ördükten sonra iki ilmeğimizi ters örüyorum. Bir ilmek düz, iki ilmek ters. Bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters. En son dört, sekiz, dokuz. dokuz ilmeğimiz kalıyor. dokuz ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Patiğimizin arkasını düz olarak öreceğim.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Aynı şekilde sekiz ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmeği ördükten sonra gene iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz. Gene iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz ördüm. Diğer sekiz ilmeğimi de beraber e, örüyorum. Şimdilik şöyle gösterelim. yedi ilme, sekiz ilmeğimi ördükten sonra iki ilmeğim ters, bir düz, iki ters, bir düz. Sağ şişimizde, sol şişimizde gene iki ters, bir düz, iki ters, sonra dokuz ilmek kalıyor. dokuzunu da düz örüyorum. Ben bu şekilde toplam beş sıra boyunca bunu tamamlayalım. Beşinci sıramı tamamladım. Bu şekilde şu tersleri saya saya önden beş sıra ördükten sonra desenimize geçiyorum. Bu sefer yedi ilmek sayıyorum. yedi ilmek ördükten sonra şu baştaki düz ilmeği de örmüyorum. Bu şekilden alttan bir, iki, üç, dört, beş. Beşincisine batırıyorum. Arkadan öne doğru tığımı batırıp e, şişimi bir ilmek çıkartıyorum bu şekilde. Uzunca bir ilmek şişime takıyorum. Biraz gevşek bırakıp baştaki ilmekle beraber kesiyorum. bir, iki. iki ilmeğimi ters örüyorum. İlmeğimi ters ördükten sonra bu düz ilmeğim gene kalıyor. Gene aynı şekilde şu en baştaki Yere atıyorum. İlmeğimi çıkarttım, şişime aldım ve baştaki düz ilmekle beraber ördüm. Arada iki ilmeğim ters var. Gene aynı şekilde şu baştaki düz ilmeği örmeden iki arada da iki ters ilmeğim var. Gene en baştaki yere atıyorum. Bu şekilde iki ilmeğimi bir alıyorum. İki ilmeğim ters var. İki ilmek ters ördükten sonra aynı şekilde gene bir, iki, üç, dört ve beş. Beşincisine batırıyorum. Çıkarttım ve en baştaki düz ilmeğime taktıktan sonra ikisini bir aldım. İki ters örgümü örüyorum. Diğer dokuz ilmeğimi ördükten sonra devam ediyorum. Arka tarafını da düz örelim. Gene yedi ilmeğimi örüyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmeğimi ördükten sonra aynı yere aynı şekilde tekrar ediyorum. Bir ilmek çıkarttım. Şişme aldım. İkisiyle beraber kesiyorum. İki ilmek ters. Aynı yere bir daha batırıyorum. Tekrar şişme aldım. İkisini beraber aldım. Aynı yere bir daha şişme alıyorum. İkisini beraber kesiyorum. İki ilmek ters. Gene en köşedeki yere diğer sırada yaptığımın aynısını tekrar ediyorum. İki ilmek ters. Diğer ilmeklerimi düz örüyorum.
Arkası düz oluyor. Örgümün gene ön yüzündeyim. Gene aynı şekilde yedi ve sekiz. sekiz ilmeğimi ördüm. iki ilmek ters, bir ilmek düz. Gene düzlerimi düz, terslerimi ters. Bu sırada örüyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz, iki ters. Diğer iki dokuz ilmeğimi de örüyorum. Örgümüzün ilk sırası bu şekilde. Yakından göstermek istiyorum. Arkasını da örelim. Arkadaşlar, örgümün ön yüzündeyim. üç ilmek ördüm. üç ilmek ördükten sonra şimdilik yeşilleri yapacağız. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altıncısına batırdım. Bir ilmek çıkardım. Onu burada bıraktıktan sonra tekrar yukarıdan bir, iki, üç. Üçüncüsünü sayıyorum. Aynı şekilde gene bir ilmek çıkardım. İkinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim tekrar ilk çektiğim yerde aynı şekilde üç ilmeğimizi çektik. İpimizi burada kesiyorum.
Ve gri ipimle devam ediyorum. Tekrar aynı şekilde ilmeklerimi ördükten sonra terslerim ters, düzlerim düz olmak üzere örüyorum. Sonra düz yere geldikten sonra bir, iki, üç. üç ilmek ördükten sonra tekrar aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altıncısına bu şekilde alıyorum ipimi. Gri ipim arkada durması lazım. Aldıktan sonra tekrar yukarıdan bir, iki, üç aşağı doğru bir ilmek çıkardım. İlk attığım yere tekrar bir ilmek çıkartıyorum. İpimi bırakıp gri ipime geçiyorum. Arkasını düz örelim. Yine şu baştaki gri ilmeğimi örüyorum. Gri ilmeğimi ördükten sonra iki e, gri ilmeğimi bırakıyorum ve şu en baştaki yeşilimi alıyorum. Bu şekilde çevirdikten sonra baştaki gri ilmeğimi gri ilmeğimle yeşil ilmeğimi beraber alıyorum. Arada bir gri, tekrar aynı şekilde ortadaki yeşil ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde iki gri ilmek daha bıraktıktan sonra bu şekilde ilmeğimi örüyorum. Diğer iki ilmeğimi düz örüyorum. İki gri ilmeğim ters. <clears throat> Bir düz.
Burada da aynı. Terslerimi ters, düzümü düz olarak ördükten sonra üç ilmeğim var gri. Baştaki ilmeğimi de örüyorum. Şu ilk yeşilimi öne alacağım. Yerini değiştiriyorum. Şu baştaki ilmeğimle ortadaki grimi örüyorum. Yeşil ilmeğimi bırakıyorum. Tekrar aynı şekilde iki yeşil, iki gri ilmek bırakıyorum. Baştaki yeşille beraber örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Baştaki gri ilmeğimi ördüm. Bu ilmeğim de e, yeşil ilmeğim de onu da ördük. Arada ördüğüm gri ilmeğimi de ördükten sonra şimdilik bu iki yeşil, bu yeşil ilmekle şu iki gri, e, tek gri beraber toplayacağız. Sıra beyaz ipte şişime bir daha doladım. Aynı yere bir daha attım. Grim var ortada. O grimi örüyorum. Gene düzlerimi düz, tersimi ters olarak örüyorum. Aynı şekilde baştaki gri ilmeğim vardı, ördük. iki, üç. üç ilmeğimi düz ördükten sonra yeşil ilmeğim ve şu gri ilmeğimi beraber alıyorum.
Tekrar ilmeğimi şişime doladım. Aynı şekilde bir daha ördüm. Bir gri ilmeğim var arada. Onu da ördükten sonra diğer ilmeklerimi beyaz olarak deva-, e, gri olarak devam ettim. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Üç grimi ördükten sonra beyaz ipimi ön tarafa alıyorum. Ters olarak iki ilmeğimi, e, üç ilmeğimi topladım ve tekrar ipimi arkaya atıyorum. Gri ipimi alıyorum tekrar. Tekrar aynı şekilde beyaz ipimi ön tarafa alıyorum. Üç ilmeğimi beraber topladıktan sonra ipimi arka tarafa attıktan sonra aynı şekilde devam ediyorum düz. Biraz iplerimizi keselim, daha rahat olur. Böylelikle ilk desenimizi kurduk. Arkasını düz örelim. Örgümün gene ön yüzündeyim.
Gördüğünüz gibi desenimiz oldu. Ee, iki ters ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. İki ters ilmeğimi ördükten sonra e, düz ilmeğim var. Onu örmeden tekrar e, diğer e, deseni kurarken şu taraftan almıştım. Evet arkadaşlar, e, sol taraftan e, sağ tarafa almıştım. Şimdilik ise sol taraftan, ama önce sayıp da bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altıncısına batırıyorum. Bu şekilde bir ilmek çıkarttım. Düz ilmeğimin üstüne attım. İkisini beraber örüyorum. İki ilmek daha ters örüyorum. İki ilmek ters ördükten sonra aynı şekilde gene şu en baştaki ilk ilmeğe atıyorum. İpimi çıkardıktan sonra düz ilmeğimin üstüne alıp bu şekilde düz örüyorum. Biraz gevşetelim. Tekrar iki ilmeğimi ters alıyorum. Aynı şekilde kendime doğru alıp şu düz ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. Diğer düzümün üstüne atıyorum. Aradaki ters iki ilmeğimi örüyorum gene. Aynı şekilde gene bir ilmek çıkartıyorum. Düz ilmeğimin üstüne attıktan sonra diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Arkasını da düz ördükten sonra bu şekilde İlmeğim bazen kaçabiliyor. Gene örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi örüyorum. sekiz ilmeğimi ördükten sonra iki ters ilmeğimi örüyorum. İki ters ilmekten sonra gene aynı yere bir daha batırıp bir ilmek çıkartıyorum. İkisini bir alıyorum. İki ters ilmeğim. Gene aynı şekilde aynı yere batırıp bir ilmek daha çıkartıp şişimin üstüne atıyorum ve ters, ters ilmekle beraber örüyorum. İki ters ilmeğim. Gene aynı yerden çıkartıyorum, ters ilmeğimin üstüne atıyorum. Aradaki ters ilmekler, iki ilmek arada ters oluyor. sekiz düz ilmeğimi ördükten sonra iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ters, bir düz olmak üzere dokuz diğer ilmeğimi de örüyorum. Bu şekilde desenimizi kurduk arkadaşlar. Desenimiz böyle. İnşallah beğenmişsinizdir. altı il sıra ördükten sonra bu sefer e, soldan alıp e, sağın üstüne atılıyor. altı sıra sonra soldan alıp sağın üstüne atılıyor. Desenimiz bu şekilde oluyor. Yapacak olan arkadaşlarımın ellerine sağlık diyorum. Şu e, aradaysa on sıra örüyorum arkadaşlar. üç sırayı şu ara için bırakıyorum. altı sırayı, dört sırayı, altı sırayı ise şu ara için bırakıyorum. altı sıra arada var. on sıra örüyorum arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarımın ellerine sağlık diyorum.